أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretul Ahzab 6. ayet-i cellenin tefsirinden devam ediyoruz. Sümme beyyene Teala, Allah-u Teala beyan etti şefkaten Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in şefkatini ala ümmeti, ümmeti üzerine ve nusahu lehum. Yani onun nasihati, yani samimiyetini, ümmetine samimi olduğunu beyan etti. Fekale subhanehu en-nebiyyü evlâ bil mu'minine enfusahum min enfusihim. En-nebiyyü evlâ bil mu'minine min enfusihim. Huve sallallahu aleyhi ve sellem, huve sallallahu er'afu bihim. Onlara daha şefkatlidir. Ve a'tafu bihim, daha merhametlidir. Ve ahakku bihim min enfusihim. Onların nefslerinden onlara daha müstehaktır, daha hakkı çoktur. Fi kulli şeyin min umuri dini ve dünya. Dini ve dünyevi her işlerinde, her şeyde yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müminlere daha şefkatlidir onlardan. Onlar onun kadar kendine acımazlar. Yani Peygamberimiz bize acıdığı kadar biz kendimize acımayız. Bize şefkatli, merhametli olduğu kadar biz kendimize o kadar şefkatli, merhametli değiliz. Bir de yani babamızdan, annemizden, diğerlerinden de daha şefkatli, daha merhametli, daha müstahak, daha hakkı daha çok olan, daha hakkı çok olan ve hükmü enfezu, hükmü daha geçerli olan, yani Allah'tan sonra hükmü onun dediği geçer. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şey derse, başkaları bir şey derse, anne baba kim olursa olsun, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in emri onların emrinden daha geçerlidir. Ve taatuhu evcebu, ona itaat etmek, onun Resulüne emrine taat etmek, <clears throat> itaat etmek herkesten daha vaciptir. Ve ezvacu, onun eşleri ümmehatuhum, müminlerin anneleridir. Ezvacatuhu, onun hanımları, et-tahirat, o temiz olan hanımları ummahatul müminin, müminlerin anneleridir. Fi vücubi tazimihinne, onları tazim etmekte, yani onlara saygı göstermekte, ve ihtiramihinne, sonra yani onlara hürmet etmekte, ve tahrimi nikahihinne, nikahların haram olma konusunda, Anneleridir. Kâle Ebu Suud ey munezzelatun menziletel ummahat. Onlar konulmuş annelerin konumuna, annelere benzetilmiş fit tahrimi, onlar nasıl haram olma konusunda, nikahları haram ve istihkak tazim, tazime müstahak olma konusunda, yani saygıya müstahak. Ve emma fîmâ ada zalike, onun dışında işte nazar olsun, dokanma olsun, feyekel ecnebiyat. Onlar ecnebilerdir. Yani halvet olsun, nazar olsun, onlar ecnebiler gibidir. Ama söyle annelerimiz gibidir. Neyde? Nikahların haram olmasında, ondan sonra onlara tazim etmek konusunda onlar annelerimizdir. Evet, hürmet ve tazim, saygı. Ve ulul erham, ehlül kurbat, yani erham sahipleri, yani akrabalar ba'dhum evla bi ba'din. Akraba bağı olanlar birbirine daha önceliklidir. Yani daha haktır fi kitap miras fi kitabillah, Allah'ın şeriatında, minel müminin vel muhacirin, diğer mümin ve muhacirlerden ey ehakku bil irsi, yani akrabalar daha müstahaktır irs, mirasa, minel muhacirin vel ansar, muhacir ve ansarlardan fi şer'illah ve dini, Allah'ın şeriatında, dininde. İlla en tef'alu ila evliyaikum, illa ki o ne söyle dostlarınıza, kardeşlerinize ma'rufa bir iyilik yaparsınız. Yani onların mirası, nasıl mirasta hakları yok. Onlara ayrı bir iyilik vasiyet edersiniz, verirse o başka. Ey illa en tuhsinu ila ihvanikum mu'minin vel muhacirin. İlla ki onlara bir iyilik yaparsınız fi hayatikum. Hayattayken onlara iyilik yaparsınız. Ev tusu ileyhim indel mevt. Veya ölüm zamanında onlara vasiyet edersiniz. Fe inne zalike caizun. Ve bastun yedi bil maruf mimma hassallahu ibade aleyh. Bastu açmak, yedi eli bil maruf iyilikle. Mimma öyle bir şey ki hassallahu, Allah teşvik etmiş ibadehu kullarını aleyh onun üzerine. Yani normalde elini iyilik için açabilir, açmak herkes için iyidir. Yani kâlel müfessirûn, bu nedir? Bu ayet-i kerime ve hâdâ neshun, bu hükmünü kaldırıyor limakane, o önceki olan fissadil İslam, İslam başında ki Müslümanlar mesela hicret edince Mekke'den Medine'ye, o zaman neydi? Min tevarüsül müslimin min ba'dihim. Müslümanlar birbirinden miras götürüyorlardı. Bil uhuvvetil imaniye, iman kardeşliğiyle ve bil hicreti, hicretten dolayı ve nahviha, işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların arasında uhuvvet kurmuştu. Onlar birbirine miras alıyorlardı. İlk başta öyleydi. İlk başta öyleydi. Yani uhuvvet-i imaniye ve hicretten dolayı birbirine miras oluyorlardı. Ama o şimdi kalktı, onun hükmü kalktı. Artık akrabalar birbirinden miras alırlar. Kâne zâlike fil kitâbi mestura. Kâne hukmu tevarüsü beyne zevil erham. Tevarüs, miras, birbirinden miras götürme. Zevil erham akrabalar arasında mektuben musatteren fi kitab-ı aziz. Kitab-ı Aziz'de yazılmıştır, kaydedilmiştir. La yubeddel ve la yugayyer. Bundan sonra değiştirilmez. Tebdil edilmez, tağyir edilmez. Kâle Katade ey mektuben indallah. Allah'ın yanında yazılmıştır. Ellâ yerise kafir Müslüman. Kafir Müslümana varis olamaz. Yani akrabalar birbirine varis olur ama bir kafir olsa, iki kardeştir, birisi kafirdir, birisi Müslüman, kafir Müslümana varis olamaz. Ve iz ahazna minen nebiyyine misakam. Uzkur, uzkur an vakte o zamanı ki ahazna, bir zamanlar ki biz almıştık minen nebiyyine peygamberlerden ahdahum misak o sözleri ki el muakkede bil yemin, yeminle takviye edilmiş, yeminle kuvvetlenmiş sözleri. Neyle ilgili söz aldık? En yefu bimel tezemu bimel tuzimu ifa etmeleri bima o şey iltezem üstlendi ki bima o görev ki iltezemu üstlenmişler, görevini ifa etmeleriyle ilgili onlardan söz almıştık. En yefu ifa etsinler bima o şey ki iltezemu o görev ki üstlenmişler ve en yusaddika ba'd ba'dan bunu da birbirini tasdik etmeleri gerekiyor. Ve en yu'minu hepsi de bir risaleti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve risalatim. Hepsi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in risaletine iman etmeleri gerekiyor. Ondan sonra diğer peygamberlerin de Resul olmaları, yani risaletine iman etmeleri gerekiyor. Biz bütün peygamberlerden söz almıştık ve minke özellikle senden. Bak bunlar zikri has ba'del amr ihtimam bi şe'nil has. Özellikle senden ve min Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa bin Meryem ve ahazna minke ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senden de el misak sözü almıştık. Ve min Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve haulâihum ul azmi. Ul azmdirler. Yani meşahirur rusul, En meşhurlarıdır. Resuller ne söyle cemaatinin, ne söyle zümresinin en üstün tabakadaki olan ulul azm. Ve innema kaddemehu sallallahu aleyhi ve sellem fi zikri, Peygamberimizi önde getir minke ve min Nuh li beyani mezidi şerefi ve tazimi. Onun şerefinin, taziminin arttı, yani fazla fazla olduğunu beyan etmek için. Yani çok daha şerefi, ondan sonra onun saygınlığı herkesinkinden daha fazladır. Kâlel Beydavi hassahum bizzikri. Niye özellikle bunları bütün peygamberlerden söz almış? Orada zaten bunlar da girerdi. Niye özellikle onları zikretmiş, tahsis etmiş? لِأَنَّهُمْ, çünkü onlar meşahiru erbab-ı şerai. Şeriat sahiplerinin meşhurlarıdır. Ve kaddeme nebiyyena aleyhisselatü vesselam ta'zimen lehu ve tekrimen. Onu tazim etmek, ona saygı, onu saydığı için, onu büyüttüğü için ve tekrimen şeni, onun şanını, kıymetini ne söyle, değerlendirme, onun değerini yükseltmek için. Ve kâle İbn-i Kesir bede bil hatim, yani hatimül enbiya ile başladı. Hatim en sonuncusu li şerefi, onun üstün olduğu için salavatullah aleyh. Bir de ve beyanen li izemi mekanet, mertebesinin büyük olduğunu beyan etmek için. Sümme ondan sonra rettebehum, onları tertipledi, düzenledi bihasebi vücudin fi zaman. Zamanda var olmakla. Yani Peygamberimizi önceden zikretti. Gerçi zamanı sonradır ama onun şerefi daha tazim etmesi için, onun tekrimi, tazimi için öne aldı. Ha, diğerleri de zamana göre. Min Nuh, Nuh'un zamanı İbrahim'den önce, İbrahim Musa'dan önce, Musa İsa'dan önce salavatullahi teala ve selamu aleyhim ve selamuhu aleyhim ecmaîn. Evet, tertibi zamana, zaman tertibine göre. Ve ehazna minhum misakan galiza. O peygamberlerden almıştık ağır bir söz, ağır bir söz, kuvvetli bir söz. Ey ve ehazna mine enbiya, peygamberlerden almıştık ahden vesikan, sağlam, sağlam bir söz, kuvvetli, azimen, büyük. Neyin üzerine söz? Alel vefa, ifa etmeleri. Neyi? Bimeltezemu bihi. O iltizam ettikleri, üstlendikleri nedir? Min tebliğ risale. Risaletlerini tebliğ etmeleri lazım. O elçilikleri insanlara göndermeleri lazım. İnsanlara ulaştırmaları lazım. Onu, o görevi üstlenmişler. O görevini yerine getirmeleriyle ilgili kuvvetli söz almıştık. Liyes'ele sâdikîne an sıdkîn. Akibet bak, lam-ı akibet.
En yes'alallahu yevmel kıyame el enbiya sadıkîn en tebliğihimur risale ile kavmim. En son Allah-u Teala yine onlardan soracak. Sadıkîn ki peygamberler en sıdkîm o tebliğlerinden soracak, görevlerinden sorması için. Önce söz alıyor ve kıyamette onlardan soracak. Niyes'alallahu yevmel kıyame el enbiya sadıkîn. Sadık olan peygamberlerden soracak. En tebliğihimur risalete ile kavm. Risaleti kavimlerine ulaştırmalarından soracaktır. Kâle Savi vel hikmetu fi sual rusul. Yani niye Allah, hikmet nedir? Allah-u Teala onlardan soracak. Siz bu kavimlerinize, ümmetinize tebliğ ettiniz mi? Sormadan hikmet ma ilmi Teala bis sıdkım. Halbuki Allah-u Teala onların sıdkını, doğruluğunu bilmekle beraber nedir? Hikmet huve tekbihu al kufar yevmel kıyamet. Kafirleri tekbih etmek, onların durumunu, onların konumunu söyle ayıplamak için, yani ey Resuller siz onlara tebliğ ettiniz mi? Evet diyecekler. Ya bak siz kafirler ne rezil insanlarsınız. Ne kadar şerefsiz insanlarsınız. Bak peygamberler tebliği size yapmıştır. Siz onları hiç dinlememişsiniz. Yani bak orada ve tekbihu alel kufar yevmel ve tebkitum. Onları tebkit yani susturmak, onların dilini uzatmaması, yani hiç diyemezler biz bilmiyoruz, kimse söylemedi yani ha. Ve kâlel Kurtubi ve fil ayeti, bu ayet-i şerifede tembihun bizi uyarıyor, uyarma var ala ennel enbiya, peygamberler izâ kânû yus'alûne yevmel kıyame. Bak peygamberler sorguya çekilecekse, suale tabi tutulacaksa kıyamet gününde fekeyfe bimen sivâm, daha o peygamberlerin dışında diğerler nasıl sorguya tabi tutulmayacak yani. Peygamberlerden sual edilecekse o diğerleri nasıl peygamber olmayanlar haydi hay sual edilecek. Ve faidetu sualim, onların sualinin faydası tevbihul küfar. Kafirlere sitem etmek, kafirleri kınamak. Kema kâle Teala li İsa. Mesela Hazreti Allah Teala kıyamet gününde İsa Aleyhisselam'a diyecek: E ente kulte linnâsi ittehidûni ve ummi ilahin. E ente kulte linnâsi ittehidûni ve ummi ilahin. Sen mi insanlara dedin beni ve annemi ilah edinin diye? Sen mi dedin? Ya halbuki ya İsa Aleyhisselam yani orada onu ilah edenleri vay haline. Yani onların esas onlara Allah-u Teala tehdit ediyor. Onları kınıyor. Evet.
Ya ente kulte nas ittehidû min dunillah. Kâle subhaneke ma kâne yenbagî li en akule li ma kâne ma leyse li bihak en akule ma leyse li bihak. Yani benim hakkım olmayan bir şey. Ya Rabbi ya ne münasebet, ben nerede söyleyeyim ben böyle bir şey benim ne haddime ya, ne haddime ya. Ve adde lil kafirine azaben elima. Allah Teala işte kafirlere hazırlamış incitici azap. Ve addallahu lil kafirine azaben mu'limen. Elim fail mana faal. Yani incitici, mucian. Neden dolayı? Bir sebebi küfrihim ve iradim an kabul hak. Ya küfründen dolayı, haktan yüz çevirdiklerinden dolayı. Burada ta'liqul hukmi al müştak lil iş'ari bi illiyetil me'khaz ve a'adde lil kafirine azab. Bak onlara, kafirlere azabı ne söyle hazırlamış yani küfrüm, küfürlerinden dolayı bak. Darabtu sarika yani li sirkati değil mi? Ekremtul alime yani ilmi ilminden. A'addallahu lil kafirine azaben elima yani li küfrihim. Sümme şer'e Teala başladı fi zikri gazvetil ahzab. Gazvetul Ahzab savaşının, Ahzab savaşından Allah Teala bahsetmiştir. Yani burada konu etmiştir, anlatmıştır. Ve ma fiha, o savaşta olan min ni'amin faidetin, Müslümanların üzerine dökülen ilahi nimetler, faide. Allah tarafından değil mi? Dökülen, onların üzerine gönderilen o ayatin bahire, apaçık ayetler lil müminin. Fekale subhanehu ya eyyühellezine amenu uzkuru nimetallahi aleykum. Ey iman edenler, uzkuru, anın, unutmayın, unutmayın. Anın nimetallah, ey uzkuru fadlehu in'ama aleykum, onun fadlını, ihsanını ne zaman size nimet etmişti? O zamandaki caetkum, size gelmişti cunudun. O kafirlerin askerleri sizin üstünüze ne söyle üşüşmüşlerdi yani sizin mesela Medine'ye saldırmışlardı. Vakte meci'i cunudil ahzab ve teellubihim aleykum. O zamandaki meci gelmişti cunudul ahzab. Ahzab o kafirler gruplarının askerleri ve teellubihim aleykum, sizin üzerine üşüşmeleri,
İşbirliği yapmaları. Aleyhinize işbirliği yapmaları.
İttifak, sizin aleyhinize ittifak etmeleri, işbirliği yapmaları, yaptıkları zamanda.
Teellüb yani içtima, ittifak etmeleri. Kâle Ebu Suud vel murad bil cunud el ahzab. İşte ahzab o kafirlerin taifeleri. Ve hum Kureyş, Kureyş müşrikleri ve Gatafan ve Yahudi Kureyze, Beni Kureyze ve Beni Nadir ve kanu zuha'a isney aşere elfen veya zeha'a miktarı yani isney aşere. 12 bin civarında, 12 bin civarında. Felemma semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi ikbalim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işit. Müslümanlar da 3000 civarındaydı değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işitti bi ikbalin onların yönelmesini, geldiğini, yani Medine'nin etrafını kuşatmalarını darabel handaka el Medine. Medine üzerine darabe vurdu yani ne söyle yaptı yani handak kurdu. Handak zaten handak. Kanal. Medine'nin etrafına kanal kazdırdı. Bir işaret Selman-ı Farisi'nin istişaresiyle onun nasıl söyle daha önce tecrübe o Farislerin bir planıdır, taktiğidir. O da bir taktiktir. O zaman zaten uçak yok, yani hava aracları yok, bir şey yok. Kara aracı yani atlarla. Atlarla o kanal yapıldığı zaman kanal geniş ve uzun kanal yani o bayağı bir rahatlattı Müslümanlar. Diğer tarafı da
Dört nala gelen atların hızını kesiyor Seydo.
Atların hızını kesme, atlarla giremezler mesela.
Onun için yapmışlar olabilir.
Atlar giremezler. O handak hem derin hem uzun hem geniş ya atlarla girmeleri mümkün değil.
Bəli Seydo. Bəli Seydo.
Olsa olsa yaya girerler. Yaya da onun tepesine bir ok atarlardı.
Nə? Nə?
Yani öylece bir bayağı bir yani bir savaş taktiği yani.
Nə?
Sümme kharaca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi selâse alafin Müslümin. 3000 Müslümanlarla fedderebe kurdu muaskerehu ne söyle kampını, aferin, asker kampını kurdu.
Kampını
Vel handaku beyne ve beyn müşrikin. Kampını kurdu. Onunla müşriklerin arasında handak, o kanal var. Ve işteddel havfu. Yani çok korktular Müslümanlar, çok korktu. Ve zannel mu'minune kulle zannin. Müminler her çeşit zan yaptılar. Yani akıllarına her şey geldi yani ha. Yani bu kadar 12 bin kafir. Ve necemel nifaku fil münafikin. Münafıklarda nifak zuhur etti.
Patlak verdi.
Zuhur etti.
belirlendi.
Belirlendi. Zuhur etti. Münafıklarda nifak hemen göründü. Hatta kâle Mu'teb bin Kuşeyr, işte münafıklardan. Yaiduna Muhammed kunuza Kisra ve Kayser.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yani bunu dalga geçerek, yani Kisra ve Kayser hazinelerini bize vaat ediyor. Yani zaman gelecek ki siz Kisra ve Kayser'in hazinelerine el koyacaksınız, fethedeceksiniz. Onu vaat ediyor. وَلَنْ نَقْدِرُ اَنْ نَذْهَبَ اِلَى الْغَايِدِ. Şerefsiz pezevenk. Biz güç getiremiyoruz. Yani büyük abdestimizi yapamıyoruz. Yani tuvalete bile çıkamıyoruz. Yani korkudan, düşmanın korkusuna, düşman askerlerin yani korkusundan tuvalete bile gidemiyoruz yani. Nerede bize sıktılar, nerede hücum ettiler. Yani işte şerefsiz yani, işte münafık yani. Yani akıbeti bekleme yok. İşte münafık öyle hemen acele eder. Allah'ın söyle <clears throat> yani nusreti, Allah'ın söyle fethi, Allah'ın yardımı gelecek. Hiç onu beklemeden hemen atıyor. Ya münafık budur zaten. فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا. Bak en son ne yaptık? Yani günlerce o kuşatma sürdü. En son Allah-u Teala aleyhim onların üstüne rihan rüzgar musallat ettik. Rüzgar. Nasıl bir rüzgar, şiddetli kasırga kasırga çadırlarını kaldırıyor, onların yüzüne çalıyor. Yani ve cunuden bir de askerler ki melekler lem terav, siz görmediniz. Sizin görmediğiniz askerleri onların üzerine gönderdik. Vallahi ya bu tek yani İslam'a iman, yani Kur'an'a ve Allah Resulüne iman etmek için bu tek yeter yani. Gazvetül Ahzab yeter. 12 bin askere karşı, orduya karşı 3 bin ordu yani ne yapabilir? Hiçbir şey de yapamaz ve Allah Teala'nın nusretiyle onları darmadağın ediyor. Yani savaş olmadan. Yani halbuki mümkün değil. Yani bunları kim mağlup edebilir? Yani zahiri kuvvetle, zahiri güçle mümkün değil. Mağlup edemez. Ama Allah Azze ve Celle melekleri gönderdi, rüzgarı gönderdi. Feersene alel ahzab. İşte o müşriklerin tayfa rihan şedid, kuvvetli bir rüzgar. Gece gece ve cunuden melekler minel melaike meleklerden lem teravun. Siz Müslümanlar siz onları görmediniz. Ve kanu karabete elf. Onlar da bine yakındı melekler. Kâlel müfessirun. Ba'asallahu aleyhim rihan asifen. Allah-u Teala onların üzerine şiddetli rüzgar göndermiş. Kasırga ve yerihu sabah. İşte sabah kasırgası fi leyletin şedidetil berdi ve bir şiddetli soğuk bir gecede ve zulmet çok karanlık. Fekalaat sökmüş buyutahum çadırlarını. O çadır kurmuşlar yani bir ay civarında kalmışlar. Onların çadırlarını sökmüş o rüzgar. Ve kefeet kudurum kazanlarını ters çevirmiş kefeet.
Ve saret, o rüzgar tulqir racule, adamı atıyor alel erdi. Ya adam böyle ayakta yürüyor, onu yere atıyor. Yani o kadar şiddetli rüzgar. Ve erselallahu melaikete, melekleri gönderdi, fezelzelehum. Onlar zelzeletum, onları sarstı. Yani onların kalplerini ve onların oturduğu bölgeyi deprem oldu, deprem. Ve lem tukatil, o melekler ne söyle savaşmadılar. Bel elkat fi kulubihim ru'be. Onların kalbine korku attılar. Yani bir gürültü, bir patırtı, bir çatırtı. Ulan ala kaçan kaçana. Birbirinden habersiz. Kim kaçtı? Yani işte bak ve kanallahu bima ta'maluna basira. Ve Teala muttaliun. Allah muttalidir, vakıftır ala ma ta'malun. Sizin yaptığınız min hafril handaki. O handakı kazdınız. O bir tedbirdi, güzeldi. Ve sebati ala muavenet Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yardım etmenin üzerine sebat ettiniz. Münafıklar gibi kaçmadınız. Sebat ettiniz fizalike vakti. Allah onu görüyor. Her şeyinizi görüyor. Yani görüyor ne demek? Ya ona göre sizi cezalandıracaktır. İzcaukum, işte o zamandaki size o düşmanlar gelmiş diyor. Min fevkikum ve min esfele minkum. Üstten gelmiş, alttan ve izzagatil kulub ve belal kulubul hanacir ve taduna billah zununa hunalike btuliyel mu'minun ve zulzilu zilzalen. Orada büyük bir imtihan geçirdiler. Büyük bir sarsıldılar. Ondan sonra ya ve iz yekul munafikun vellezine fi kulubihim ma vaadana Allah ve Resulü illa gurura. Nauzubillah. Ya bizi kandırdınız. Allah ve Resulü bizi o anda işte. Yani daha nusret gelmeden onların ağzından çok pis sözler çıktı. Ya. Allah bizi münafıklardan eylemesin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.